Evet, geldik abdominal bükülmenin hareket kurulumuna. Biliyorsunuz abdominal bükülmeyi ben derslerimde çok kullanmayı sevmem. Bu hareketi e, kesinlikle omurlarında, belinde bir sıkıntı olan insanların yapmaması gerektiğini her zaman vurgularım. Eğer bel fıtığınız, bel ameliyatınız, işte ne bileyim boyun fıtığınız ve benzeri bir şeyiniz var ise bu hareketleri uygulamayınız. Bunun yerine başka alternatifler uygulayabilirsiniz. Mesela onu bahsedeyim, ondan sonra hareketi göstereyim. Abdominal bükülme ile abdominal bükülme var antrenmanın içinde. Baktınız belinizde sorun var ama bu hareketi yapmak istemiyorsunuz. Ne yapabilirsiniz onun yerine? Hemen ellerinizi kalçanızın altına koyarak veya koymayarak, tamam mı? Koyarak onun yerine gayet can yakıcı ve uygulayabileceğiniz bir hareket olan bacakları dümdüz kaldırıp indirme hareketini yapabilirsiniz. Baktınız bu size çok kolay geldi. Ellerinizi çıkarıp yapabilirsiniz. Belinizi koruyamadığınızı düşünüyorsanız nefes alın. Nefes verirken bir bacağınızı uzatın. Tekrar. Baktınız kolay geldi, iki ayağı birden. Bakın bunlar hepsi varyasyondur. Ben zaten antrenman videolarını hazırlarken hepsini koyacağım üstüne. Ama e, yine de burada da belirtmek istiyorum. Bir karın hareketi gördünüz ve o hareket size çok zor geliyor. Hareketi scale edin. Scale etmek demek bu demektir. Şimdi e, abdominal bükülme hareketine geçebilirim artık. Eğer bir omurga sorununuz yoksa ellerinizi gerçekten kenetleyerek baş parmaklarınız boynunuzu destekliyor bir şekilde sırt üstü uzandınız. Ayak tabanlarınız yerde. Dirseklerinizi ne böyle tam açın ne de böyle tam kapatın. Ortada bir yerde teker teker bacaklarınızı masa pozisyonuna kaldırdınız. Dizlerinizi hiçbir zaman boş bırakmayın. Hep birbirine basılı tutun. Ben size yandan baktığımda beliniz ne böyle açık olacak ne de çok fazla böyle bir yerde olacak. Tam dizleriniz doksan derece olsun. Nefes alın. Nefes verirken bakın çenem kısılmıyor. Abdominal bükülme aslında mekik hareketidir. Ee, hareketin püf noktası zaten nefestir. Karın hareketlerinde nefesinizi doğru kullanırsanız e, abdominal bükülme yapmanıza bile gerek kalmayabilir. E, bu şekilde umarım abdominal bükülme, tire, mekik, tire, crunch hareketini <laughs> öğretebilmişimdir size. Görüşmek üzere diyeyim.